Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Oo Zekans Bey, nasılsınız?
Oo beyefendi, iyiyim, siz nasılsınız?
Bunlar Konuşuyor, ben gideyim.
İyidir Zekans Bey. Gelsene oğlum. Şimdi.
U U A I U I A A A. Anladın mı taktiği? U U A A I U.
Taktiği anladın mı?
Anlamadım.
<laughs>
Bana insanca konuşman lazım.
U U A U A U U U A.
Yapamıyorum. Biraz daha içten.
Git şuradan. Bak.
Selamun aleyküm.
Lan oğlum bize incir lazım, incir.
Ben bulayım mı?
<laughs> Nasıl bulacak? Kaybısı sen.
Sen kahin misin?
Bulacağım bak, izle şimdi.
Hadi bul bakayım.
Tamam bulup geliyorum.
Burada bekliyorum lan harbiden. Harbiden burada bekliyorum. Gelin de kes. Hmm. Sesim geliyor mu herkese? Geliyorsa çıtlatın ya.
İki deli bir araya.
Arkadaşlar bu Kaan'a bırakmayalım biz bu işi. Olacak gibi değil.
Sesim He.
Ömer. Gel gel. Bir dinle beni, gel. Gel.
Efendim.
Ha gel gel buraya gelme, buraya gel. Sen nesin?
Engineer.
At bakayım ben.
Olmaz.
Yalan söylüyorsun belki.
Yalan söylemiyorum. Aa elektrikler gitti.
Oğlum yalan söylüyorsun belki. At şurada bakayım.
Oğlum ne yalan söyleyeyim? Hayır.
At şurada bir bakayım.
Niye yalan söyleyeyim oğlum?
Astırırım ki. Astırırım
Elektriği çöz, elektriği.
Tamam elektriği çözerim sen.
ya Ömer ha boş ver boş ver boş ver ya.
Sen nesin?
Aldırma böyle şeyleri. Bu Kaan'a şey yapma sen kardeşim ya.
Aynen abi, maymun gibi peşimi salmıyor ya.
Ya, ya olabilir. U, U, A, U, bak ben onu uzaklaştırayım bir U, U, A, U, U, I, A, U, tamam oldu hadi dağıl.
Bana diyor vent at diyor abi. Niye vent atayım?
Niye? Vent atasın ki. Vent atabiliyor musun?
Sen, bilmem abi, atabilir miyim sence?
Atamazsın, claim etsen atamazsın. Atabiliyor musun?
Neysem atabilirim abi.
Engineer'sın. Atabilirsin. Ha? Ha? Bak, hadi bak.
ben Imposter mıyım?
Imposter miyim? Bak <laughs> abi bak. Tamam abi kendine bak, ben görmedim duymadım bunu. Tamam bak hayır hayır hayır.
<laughs> Tamam, tamam. Ben Ozan'ı buluyorum, tamam, Ozan ölürse Ben değilim
senden bilmiyorum. abi ben de ben abi, tamamdır Can Bey. Can Bey yarı yarıya adaşız, beni keserseniz belanızı, ben gidiyorum.
Tamam Barış Bey, ben gidiyorum.
Beni duyuyorsan malsın. Aa! Aa Can Bey. Bir dakika bir dakika.
Benim
Olur abi. Şafak Bey size de bu olayı açıklayacağım. Şafak Bey size bu olayı açıklayacağım ama.
Tabii abi, Bekliyorum.
bir dakika. Öncelikle bir Can Bey'le bir anlaşmamız lazım. Can Bey.
Şimdi Barış Bey, ben orada size biraz blöf yaptım.
Bayağı blöf yaptı. Adam öldü. Böyle bir şey var.
<laughs> Şimdi Barış Bey tamam, Ozan'a bilenmiştim lakin ben öldürmedim.
<laughs> Ben ikna oldum. Anlat bakalım derdini.
Abi şimdi şöyle, ben en soldaydım. Garen Emir falan da oradaydı. Oradan çıktım. Admin'in oradan geçtim. Yukarı döndüm. E, Weapons'tan aşağı indim. Oksijen yolunda Zegabon'u kesmişler.
Oğlum hikayeyi niye o zaman ebesinin nikahından başlattın? Ha?
Oyunun
baştan anlattım.
Fatih Sultan Mehmet'in doğuşundan anlattın anasını satayım. Ne alakası var en soldan en sağa şu an? Benim sırf bunu zevkini asasım geldi ha.
Hayır. <laughs> Zevkine değil abi. Ben olayı baştan anlattım. Çünkü Zega ile en başta ben yan yanaydım.
Tamam,
Kaan da beni görmüştü.
Bir daha
Nasıl yani?
Aynı şekilde bir daha anlat bakalım. Merak
En baştan bir de anlatıyorum. Sol taraf dedim. Garen Emir de oradaydı. Admin'in oradan çıktım. Weapons'ın oraya geldim. Oksijen yolunda Kerem'i kestiler.
Yine doğru.
Ben oradaki oksijenim kardeşim.
Kestiler mi? İki kişi mi kesmiş?
Dört kere daha anlatabilirim.
Dört kere daha anlat.
Bak kesme beni, T R'yi kes.
E keserse bitiyor ki zaten oyun.
Sarı da değil abi o zaman. Anan abi. Abi ben bu ya sayılmaz abi bu ya.
Çok- çok- Çok riskli.
Vallahi. Abi.
Çık bu odadan çık, go next, go next.
on I Q players.
Go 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 next go. Bunlarla oynama bence.
Yo yo abi ben bu, bu- Allah kahretsin abi bunları. Bunlarla girilmez abi ya. Düşman başına abi bunlar. Böyle
Oğlum çok kötüler ya. Güzel güzel. Orada Allah'tan ıskalamadım. Iskalasaydım biterdim.
Aa. Barış abi bu şey
Sen mi vurdun?
Iska, ıskalasaydım biterdim vallahi. Beş kişi bir anda canın içine girdiniz oğlum orada ya.
Tamam ben ışıkları açıp şeye gidecektim.
Ya. Oyun başından belli. Can, candan şüpheleniyorum tamam mı yaptığı hareketlerden ama çocuk o kadar bir güzel info veriyor ki abi düşmüyor hiçbir kontuya, anladın? Zaten ben biliyordum canın az çok olduğunu. Ondan yana sıkıntı yok. Skip'le geç abi, ben diğerini de biliyorum kim olduğunu. Bunları var ya en mutlu en mutlu olduğu gün bunları vuracaksın kardeşim. En inandığı zaman alacaksın bunların elinden o galibiyeti. Reaktör ver lan, üst üste kapıları kapat lan. Gene benim silah mermim senin ensende olacak çocuk. Tamam abi bir şey yok. Şu an infomuz yok bu arada. Tamam o zaman.
Abi, bu ne ki, herkes yine beynini kenara koymuş oynuyor ya ben.
Hayır, bence, Ben, ben Emir'in de nerede olduğunu bildiğini düşünmüyorum bu arada.
Emir admindeyim dedi ya.
Oğlum sen mal mısın?
Ben Emir'e verdim abi. Yalan söylüyor.
Mal taklidi mi yapıyoruz?
O zaman ben
Adam söyledi oğlum nerede olduğunu.
Oğlum Şerif, Şerif Merif yok mu aranızda ya?
Ben abi Şerif muhtemelen Zegabon'du ve
Benim abi Şerif ya. Görmüyor musun? Şapkam var daha ne olsun?
Ha,
Abi
Oha Emir'e niye veriyorsun?
Emir'e niye oy veriyorsunuz?
Emir, Emir abi benim rolümü aldı galiba. Full oy ona attı
Şerif ya Zegabon'du ya da Şerif Mal.
Zegabon olduğunu düşünüyorum ben, öldürdüler onu.
Şafak yok.
Ya. Şerif Mal diyor ya, böyle bir tokatlayasım geliyor.
Hmm. Met Bey tarafında, Zegabon Met Bey tarafında.
Gerçekten.
Zegabon.
Oğlum bunu nasıl vurmuşlar burada ya?
Kimi ya?
Seni. Takıl. Güzel. Acil durum olarak şimdi onu basacağız. Bekle, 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 bekle. Acil durum olarak ben hemen o cesedin başına bekleyeceğim abi. Son saniye bekleyeceğim. Nereye, nereye, nereye? Acil durumumuz var geri zekalı. Aklı yok ki. Acil durum var diyorum, kimsenin aklı yok. Aynen, bekleyelim.
Bekliyorum, bekliyorum abi, raporlayacağım. Yok çözmüyorlar, raporluyorum.
Raporla.
Şey.
Oğlum açıyordum lan oksijeni. Açıyordum.
Üsttekini ben yaptım.
Ooo, Raftı gitti.
Ananı avradın nasıl? Az önce bizdeydi la.
Kameraya bakan kim abi? Kameraya bakanı çok merak ediyorum ya. Kim abi bu kameraya bakan?
Selam.
Aleykümselam.
Kamera iyi ha.
Ya abi iyi, daha yeni parlattım cila gibi vallahi diyorum.
Bayağı iyi. Ozan niye kameranın orada duruyor?
Evet, Woozie mi?
Ha, gitti.
Yo yo bizi dinliyor baba baba.
Gidiyorduk. Gidiyorduk.
Abi bak sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Ay ay. Bunlar bunlar böyle E kolay gelsin.
Son uyarım.
Hamsi koydum.
Oğlum ben de diyorum bu benden nereden geliyor kafayı yiyeceğim.
Elektriği niye açmadın?
Ya tamam Zekanz'ın Zekanz'la beraber gidiyorduk zaten. İçimden geçti gitti şeye. Elektriğe geçti.
Abi,
Ben direkt security'ye girdim bak bak. Bak bekle abi kendimi savunayım ya bir susun ya.
Bir daha konuşsun lan. Yeter.
Allah Allah.
Bağırma lan sen de Can.
Tamam.
Ver şunu gitsin.
Ben ne olur ne olmaz Blood'a veriyorum da tarafım belli olsun.
Aa!
Şafak.
Abi.
Ne? Gerçekten bunu nasıl başardınız?
Bir dakika Blood sen kendine vermediysen.
Blood kendisine verdi bu arada.
Abi.
Yok lan ben Şafak'a verdim.
Salak. Klik, klikten soldan sağa gösterdi.
Benim.
İki kişilik oy mu attım ben de o?
Bir dakika.
Oğlum bana nasıl oy gelebilir? Ben Şafak'a verdim.
<laughs> Rabbim yardımcım oldu bak.
Bu, bu yaptığın şey üstüne seni asmamız yok mu gerçekten?
Oğlum vallahi billahi Şafak lan.
Ka- kader istemedi asıl bu Blood.
Yani ben başka bir şey söylemiyorum. Bende de basma hakkı yoktu bu arada. Şafak bastı.
Ben bastım Blood'a bir tek.
Barış
Ama
kardeşim ben sana niye oğlum? vereyim güzel kardeşim? Ben zaten Şafak'tan şüpheleniyordum yani.
Ulan.
Tamam bas Şafak'a hadi.
<laughs> Benim yine tarafım belli olsun.
Hadi yiyorsa bas.
Yo yiyor.
Bak gene bana verdi.
Allah Allah.
Lan Katya. Sen var ya vallahi tam
sen manyak mısın ya? Ruh hastası mısın?
Bir dakika, kim, Kime verdi ya?
Ben Blood'a verdim abi kesin info.
Kate.
O da bana verdi. Ama ben Şafak diyorum.
Kate kime verdiğin önemli şu an.
Niye? Niye ne önemi var ki?
Geri zekalı. Basma hakkımız yok. Ömercan'a basma hakkımız yok. Nasıl niye önemli ya?
Ben Şafak'a, ben Şafak'a verdim.
Kanka, Şafak oyunu kazanacak.
Ben Şafak'a verdim.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Şafak'a verdim.
Yalan söylüyor.
Allah.
Bu Aşk-ı Memnu'daki Katya gibi vallahi bak.
Beni delirttiniz ya.
Geri şükür.
Aa harbiden.
Aa, biri bana veriyor gene o verene ama bak.
ya.
Allahu Ekber.
Selam.
Lan hani bu engineer'dı? Abi ben hayatımda böyle fake yemedim, bırak ya. O kapat ya.
Ve karşıma bak, keserim seni oğlum. Seni çok pis keserim ha. Seni çok pis keserim ha. Çok pis keserim ha. Seni çok pis keserim ha. Pive seni çok pis keserim ha. Akıllı ol. Pive seni var ya çok pis keserim ha.
Abi dur Ozan, yat aşağı Ozan.
Buradaki tek ceset sensin şu an. Vur.
Hadi Bakayım.
yani?
Hadi bakayım ne oldu şimdi? He?
Ne yapıyorsunuz?
Ne oldu ulan, ne oldu?
Adam
Abi biz Woozie'nin impostor olduğuna emindik. Katie de officer'mış.
Ee, Ben oradaki imposter'ım kardeşim.
Plan yaptık. Olmadı.
Bak ölü yatıyor.
Oğlum Woozie, Woozie de imposter değil.
çocuk.
Alo. Abi ne yaptınız siz?
Temizim.
Lan kız bok yoluna gitti. Bunları şimdi raporlasak bile şimdi. Bak bir dakika. Ozan gerçekten gördü. Katie Ozan'ı vurdu ve öldü değil mi?
Vurdu beni.
Tamam.
Ben
Ozan ölmediğine göre artık Ozan'a güveniyorum abi. Tek güvendiğim burada Ozan bu arada. Tamam mı? E ben de zaten engineer'ım. Tamam başka? E siz ikiniz? Jester olabilir bu arada. O Joker olabilir.
Öyle
Arkadaşlar.
Raporlayacak?
Tamam, raporlayın. Raporlayın abi. Mantığa bakılırsa herkes claimlenmiş anasını satayım burada. Neyse skip skip.
Çok enteresan bir durum.
Ya Barış ya.
Çok değişik bir olay döndü. Ne alakası var bana atıyorsun? Ananı?
Katie. Net Katie.
Ne? Ya ben böyle bir kepazelik, böyle rezil bir oyunculuk görmedim yemin ediyorum ya. Verin, verin oyunu kazanın arkadaşlar. Verin oyunu kazanın. Ha.
Ya Barış abi değilse ya tamam Barış abi Yeisu'ya yazarız. Barış Yeisu değilse direkt Barış abi.
Ha, bu da bir çözüm. Bu da bir çözüm. Bu da bir çözüm.
Bir şey diyeyim mi? Kendin s*** mi biliyorsun ya? Bu ne koyayım ya? Böyle bir mantık mı koyayım ya? Oyuncu zoru s**eyim ya. Ben böyle aptal bir ekip görmedim ya. Kim ya? Böyle bir şey görmedim hayatımda. İki buçuk I Q.
<laughs> Yemin ediyorum bu arada e, officer'dı cidden. <laughs> Öyle zevkini astırdım ya. Bu oyunda kazanabileceğim bir şansı yok. <laughs> Tamam. Ne kesiyor ne bir şey yapıyorum. Beni asabilirsiniz.
Barış abi gelsene mi?
Ya ben as, as, asın asın beni hadi asın. Bu, sırf bunu zevkini yaş. Ya şunu bir durduralım.
Gelin gelin.
Rahat ol rahat ol. Ben öyle şerefsiz değilim.
Abi Çözelim, kesiyorsan öyle kes.
Tamam yukarı git.
Barış abi ben şimdi canı vursam seni assak ikimiz de mi kazanmış oluruz?
Sen canı vur.
Ömer sen neysin de beni vuruyorsun lan?
Allah Allah işte Ömer de bir hayal dünyasında yaş. Tamam hadi arkadaşlar. Beni, beni asın.
Hadi s*** ne?
Abi K F C vurdu.
Ben bu arada ee... Ozan oğlum nasıl bir durumdasın biliyor musun?
Evet.
Yani böyle zor bir durum yok ya. Mesela şu an Ömer'in impostor olduğunu biliyorsun. O, bir dakika Ömer zaten Ömer'in impostor olduğunu biliyorsun ama Ömer'e versen de oyunu kazanamayacaksın.
Evet. Evet.
Anladın mı? E ben de Joker'im. E ben de Joker'im oğlum. Yani anladın mı? Senin çıkışın yok kanka. Sen çok kötü bir yerdesin şu an. Oğlum sen sıçtın lan.
Abi o zaman bir şey söylemek istiyorum.
Bak şimdi ben şu an direkt Barış abiye attım zaten de oyumu. Barış abi zaten kendine verir muhtemelen. Barış abi asılırsa Hem ben hem o mu kazanmış oluyor?
Hayır ben kazanıyorum ama istesen de sen kazanabilirdin bu oyunu.
Hayır.
Biz seninle zaten böyle anlaştık, anladın? Yani.
Aynen.
Abi bir şey diyeceğim. ben ölmek istemiyorum.
Ama Barış abi on numara taktik yaptık ha.
Şerefimizle.
Tabii zaten Jester'ın Imposter'la anlaşması çok şerefsizlik olayı bu arada.
Şerefimizle gidelim.
Yani Aynen aynen.
Town of Salem'den de biliniyor.
Town of Salem'de de böyle. Tamamıyla bu olay böyle yani, anladın mı? Jester'ın Imposter'la beraber olması lazım.
Abi böyle bir şerefsizlik göremezsin hayatında.
Ozancığım.
Abi, o zaman ben Barış'a veriyor muyuz? Barış'a verelim ya. Ölmek istemiyorum. En azından kan dökülmesin ya. Kan dökülmesin.
Oğlum bence de Victory yazacak ya.
Oğlum her türlü Victory yazıyor Ozan. Ama defeat yazacak senin her türlü. Yani.
Her
Evet abi ama ben ölmek istemiyorum, anladın mı? Biraz Dökülmesin, savaş olmasın.
Ben kendime veriyorum. Arkadaşlar teşekkürler.
Teşekkür ederim
Teşekkürler. Ömer seninle çalışmak güzeldi. Emir sana teşekkür ederim.
Aynen abi. Aa bana defeat verdi lan. Keşke bana da Victory verseydi.
Sana da Victory koysun.